Çift kişilik desenli yorgan, 440 lira. Duvar saati, 50 santim boyutunda, 199 lira. Çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 180 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arnica markasına ait el blender seti, 1200 watt gücünde ve 3 yıl garantili, 450 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. 6 parça pasta takımı, toplam 90 lira fiyatı. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 899 lira. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. 6 adet yıldızlı çerezlik kase, 90 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 80 lira. 2 katlı patates ve soğan kovası, 220 lira fiyatı. Çift saplı tava, 24 santim boyutunda, 590 lira. Granit tencere takımı, 399 lira fiyatı. 360 derece dönebilen banyo düzenleyici, 50 lira. Gri saksıda yapay bambu ağacı, 100 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Yumurta sepeti, 25 lira. Desenli 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 180 lira. 2 katlı banyo düzenleyici, 70 lira. 7'li baharat takımı, 240 lira fiyatı. 4 katlı sebzelik, 110 lira fiyatı. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 250 lira fiyatı. 11 parça mutfak seti, toplam 80 lira. Çift kişilik penye lastikli yatak çarşafı, 140 lira. Zeytin ağacından yapılmış salata servis çatalı, 19 lira. Tefal krep tavası, 27 santim boyutunda, 420 lira. Çift kişilik ve lastikli çarşaf takımı, 80 lira fiyatı. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, 180 lira. Mısır patlatma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 799 lira. Beton saksıda ikili lavanta, 130 lira. Üçlü banyo seti, toplam 195 lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam 95 lira. Arzum filtreli süpürge, 3 yıl garantili, 1399 lira fiyatı. 6 parça desenli kahve yanı bardak seti, toplam 35 lira. Arzum saç düzleştirici, 2 yıl garantili, 999 lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 100 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira.
Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. Zebra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 200 lira. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Bakır üçlü sahan seti, toplam 199 lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam 14 lira. Oyuncak araba, 225 lira fiyatı. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 50 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Saksıda mandevilla çiçeği, 60 lira. Çelik tencere, 32 santim boyutunda, 850 lira fiyatı. Altılı ahşap saplı plastik servis seti, toplam 90 lira. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, 90 lira fiyatı. Duvara monteli saklama rafı, 50 lira. 13 parça hazneli rendeleme seti, 45 lira fiyatı. 6 adet cam kavanoz seti, toplam 70 lira. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, 120 lira fiyatı. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 120 lira. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 210 lira fiyatı. Kızartma tenceresi, 135 lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, 275 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Kili bulaşık deterjan kovası, 25 lira. Altılı kare sunumluk kase seti, toplam 40 lira. Çok amaçlı şık mini organizer, 70 lira. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, 100 lira. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 85 lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, 3 yıl garantili, 1499 lira. Çift kişilik ağaç desen lüks pamuklu nevresim takımı, 230 lira. Fonksiyonel kapaklı çöp kovası, 100 lira. Çift kişilik yorgan, 349 lira. Çiğ kürklü ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 37,5 lira. Kili sıvı sabunluk ve süngerlik seti, 179 lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, 120 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Philips çelik su ısıtıcı, 2 yıl garantili, 499 lira.
Yuvarlak kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 160 lira fiyatı. Bambu ekmek dolabı, 140 lira fiyatı. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. 4 bölmeli ahşap ayakkabılık, 499 lira. Paşabahçe meze tabağı, 2 tanesi toplam 29,5 lira. Paşabahçe Sahra 7 parça su takımı, toplam 115 lira. Ahşap gardırop, 525 lira fiyatı. İkili gümüş burmalı çapraz ayaklı küre, 200 lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Üçlü ahşap gece lambası, 150 lira. Ahşap oyuncaklı beşik, 225 lira fiyatı. Ahşap çiçek standı, 90 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık, 280 lira. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 170 lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 3999 lira. Kivi yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 955 lira fiyatı. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 75 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Mıknatıslı ve çift taraflı cam sileceği, 50 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 165 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Bambu çamaşır sepeti, 60 litre kapasiteli, 140 lira. Kızartma tenceresi, 135 lira. Raf organizer, 44,5 lira. Adda Türkmen 4 parça hazırlık seti, toplam 279 lira. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, 89 lira. Yapışkanlı ve kancalı banyo ve mutfak rafı, 35 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Avox kahve makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 310 lira fiyatı. Mikrofiber elyaf yorgan, 235 lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, 60 lira fiyatı. Tefal wok tava, 28 santim boyutunda, 299 lira. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, 110 lira fiyatı. Gökkuşağının altında dörtlü bardak seti, 130 lira. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Döküm seramik tencere, 20 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Mücevher ve takı saklama kutusu, 23 lira.
Bambu kapaklı porselen yağdanlık, tanesi 90 lira. Su dalgası saç maşası, 2 yıl garantili, 200 lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Tek kişilik yorgan, 155'e 215 santim ölçülerinde, 600 lira. Gri çizgili elbise kılıfı, 50 lira fiyatı. Modern spiralli masa lambası, 85 lira. Altılı yemek bıçağı seti toplam 110 lira. Dolap içi musluklu su sebili, 65 lira fiyatı. Karaca cam çaydanlık, 500 lira. İki katlı bulaşıklık, 11 lira. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Fakir dörtlü çeyiz seti, toplam 2299 lira. Kapı altı rüzgar, koku ve haşere önleyici, 50 lira. 400 zigon sehpa takımı, 310 lira. Yaprak desenli kapı önü paspası, 30 lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, 80 lira. Dekoratif servis sunum tabağı, 230 lira fiyatı. Dijital baskılı dekoratif ürünler, 120 lira. Dekoratif meyvelik, 130 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim çapında, 70 lira fiyatı. Gri saksıda yapay bambu ağacı, 100 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 85 lira fiyatı.